Nerede ve nasıl yaşıyoruz? Belirli bir alanda bulunan insanların birim alandaki dağılımına nüfus yoğunluğu denir. Nüfus yoğunluğu toplam nüfus bölü yüzölçüm ile hesaplanır. Nüfusun dağılışını etkileyen faktörler. Bunlar doğal ve beşeri olmak üzere ikiye ayrılır. Doğal faktörler iklim, yeryüzü şekilleri, su durumu, toprak özellikleri ve bitki örtüsüdür. 1. İklim şartları. Yağışın ve sıcaklığın yeterli olduğu yerler yerleşmeye elverişlidir. Bu açıdan uygun olan kıyı bölgelerimizde nüfuslanma fazladır. Yağış azlığı su sorunu yaşanmasına ve tarım üretiminin az olmasına sebep olur. Ülkemizdeki iç kesimler ve Doğu Anadolu bölgesi bu sebeplerle seyrek nüfusludur. 2. Yeryüzü şekilleri. Dağların uzanış yönü, eğim, bakı ve yükselti yerleşmeyi, dolayısıyla nüfusu etkiler. Bu açıdan uygun olan kıyı bölgelerimizde nüfuslanma fazladır. A. Dağların uzanış yönü. Ülkemizde dağlar genellikle doğu-batı yönlüdür. Bu durum Akdeniz ve Karadeniz kıyıları ile iç kesimler arasında ulaşımı güçleştirir. Ayrıca deniz etkisinin iç kesimlere sokulmasını engeller. İşte bu sayılan nedenlerle kıyılarımız daha fazla nüfuslanmıştır. Hinterland nedir? Sizce neden Samsun Limanı Sinop Limanı'na göre daha fazla gelişmiştir? Çünkü Samsun Limanı'nın iç kesimlerle bağlantısı daha kolaydır. Bir merkezin iç kesimlerle etkileşimine hinterland denir. Eğer bir limanın diğer yerleşmelere ulaşımı kolaysa hinterlandı geniş, zorsa hinterlandı dardır. Hinterlandı dar olan Sinop, Giresun gibi illerimizin gelişememesine karşın geniş bir hinterlanda sahip İstanbul, İzmir, Samsun daha fazla gelişmiştir. İzmir ve Artvin neden aynı derecede gelişmemiştir?
İzmir'de enine kıyı bulunur. Ulaşım kolaydır. Hinterland geniştir. Artvin'de ise boyuna kıyı görülür. Ulaşım zordur. Hinterland dardır. B. Eğim. Eğim ve engebe arttıkça ulaşım, tarım gibi faaliyetler zorlaşır. Bu nedenle düz alanlar daha fazla nüfuslanmıştır. Hakkari, Rize, Gümüşhane gibi yerleşmeler eğimin fazla olması sebebiyle gelişememiştir. C. Bakı. Türkiye'de dağların güney yamaçları daha çok güneşlenir. Dağların denize dönük yamaçları daha ılımandır. Bu nedenlerle ülkemizde güneye ve denize bakan yamaçlar daha çok nüfuslanmıştır. D. Yükselti. Yükselti arttıkça sıcaklık azalır. Tarım kısıtlanır. Türkiye'de yükselti batıdan doğuya doğru artar. Bu nedenle genel olarak nüfus doğuya doğru azalır. Yerleşme üst sınırı nedir? Belirli bir yükseltiden sonra yerleşme kurmak imkansızdır. Yerleşme kurulabilecek en yüksek seviyeye yerleşme üst sınırı denir. Yerleşme üst sınırı en yüksek ekvatorda olup kutuplara doğru azalır. D. Yükselti. Ülkemizde yerleşmeler genelde yükseltisi az olan ova ve havzalarda kurulmuştur. Doğu Anadolu bölgesi yükseltinin fazla olması sebebiyle tenhadır. 3. Su kaynakları. İçme, kullanma, tarımsal sulama, enerji üretiminde su hayati öneme sahiptir. Anadolu'da ilk yerleşmeler su kaynaklarının yakınında kurulmuştur. Su kaynakları yerleşme dokusunu belirler. Su kaynaklarının bol olduğu Doğu Karadeniz'de dağınık yerleşme görülürken, su kaynaklarının yetersiz olduğu iç bölgelerde toplu yerleşme görülür. Tuz Gölü ve Konya Ovası çevresinde nüfusun az olmasının sebebi yağış azlığı ve su kaynaklarının yetersiz olmasıdır. 4. Toprak özellikleri. Verimli toprak tarımsal faaliyetleri etkiler. Verimli toprakların olduğu yerler nüfuslanmanın fazla olduğu yerlerdir. 5. Bitki örtüsü. Bitki örtüsünün aşırı sık ya da seyrek olması da yerleşmeyi etkiler. Doğu Karadeniz'de sık orman alanlar, gür bitki örtüsü ve tarım alanlarının yetersiz olması sebebiyle daha az nüfuslanmıştır.
Beşeri faktörler. Nüfusun dağılışını etkileyen beşeri faktörler, tarımsal faaliyetler, ulaşım, sanayi, ticaret, madencilik, turizm, eğitim, askeri ve idari durum olarak ayrılabilir. 1. Tarımsal faaliyetler. Tarımın yoğun olarak yapıldığı verimli ovalar sık nüfuslanmıştır. Adana, Söke, Tire, Amasya, Iğdır, Rize gibi. Hayvancılık. Erzurum Kars platolarında büyükbaş hayvancılık, iç bölgelerimizde küçükbaş hayvancılık yaygındır. Büyükşehir çevresinde ise kümes hayvancılığı yaygındır. Hayvancılık faaliyetleriyle uğraşanlar bu alanları tercih ederler. 3. Ulaşım, sanayi, ticaret. Ulaşımın kolay sağlandığı alanlar ekonomik faaliyetlerin canlı olduğu yerlerdir. İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Eskişehir, Gaziantep gibi illerin fazla nüfuslanmasında ulaşımın etkisi fazladır. İstanbul iki kıta ve iki deniz arasında önemli bir ulaşım noktasıdır. Bu durum İstanbul'u en kalabalık ve büyük şehrimiz yapmıştır. Geçmişte ana yollar üzerinde olmasına karşın sonradan sapa kalan yerlerde gelişim hızı azalır. Kırklareli buna örnek verilebilir. Ekonomik faaliyetlerin çeşitlilik gösterdiği merkezlerde ticaretin canlı olması nüfuslanmayı olumlu etkiler. İstanbul, İzmir, Kocaeli, Bursa, Adana, Gaziantep bunlardan birkaçı. Sanayileşme, sağladığı iş olanakları nedeniyle nüfuslanma üzerinde etkisi en fazla olan ekonomik faaliyettir. Kocaeli, İzmir, Bursa, Adana, Kırıkkale, Seydişehir, Batman, Ereğli, Karabük, İskenderun gibi şehirlerimiz sanayiye bağlı hızlı gelişmiştir. 3. Madencilik. Maden çıkarma ve işleme tesislerinin kurulduğu yerlerde iş olanaklarına bağlı olarak nüfus fazladır. Batman, petrol, Zonguldak, taş kömürü, Murgul, Ergani, Küre, maden, bakır, Soma, Yatağan, lignit gibi madenlerle gelişmiştir. 4. Turizm. Özellikle Marmara, Ege, Akdeniz kıyılarında önemli turizm merkezlerine bağlı olarak nüfuslanma artmıştır. Buralar özellikle yaz mevsiminde yoğun iç ve dış göç alır ve nüfusları artış gösterir. 5. Eğitim. Bazı kentlerin gelişmesinde burada kullanılan üniversitelerin payı fazladır. Eskişehir, Ankara, İstanbul, Isparta, Konya, Bolu bunlara örnek verilebilir.
6. Askeri ve idari yapı. Çorlu, Gölcük, Sarıkamış, Erzurum, Erzincan, Konya ve Malatya gibi şehirlerin gelişip büyümesinde askeri birliklerin payı fazladır. 6. Askeri ve idari yapı. Ankara'nın nüfuslanmasındaki en önemli etken başkent oluşudur. İl merkezlerindeki nüfuslanmada kamu kurum ve kuruluşlarının da etkisi vardır. Aynı zamanda balıkçılık, ormancılık, bilim ve teknolojideki gelişmeler, iç ve dış göçler, tarihi özellikler de nüfus ve yerleşmenin dağılışını etkiler. Sanayi devriminin nüfus ve yerleşmeye etkisi ne olmuştur? Şehirlerde kurulan sanayi tesisleri buralarda istihdam yaratmış ve nüfusun artmasına yol açmıştır. Sanayi devrimi ile köyden kente hızlı bir göç başlamış ve şehir yerleşmeleri büyümüştür.